At sahibine göre kişneyecek.
At sahibine göre kişner diyen Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Çamlıbahçe Parkı'nın açılışında dört partinin belediye başkanı adayına neler dedi neler. Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, C H P, AK Parti, İYİ Parti, Yeniden Refah Partisi'nin belediye başkan adaylarına açtı ağzını yumdu gözünü. Zehir zemberek konuşma yaptı. Alim Işık'ın Çamlıbahçe Parkı'nın açılışında yaptığı konuşmayı ve haberi kesinlikle mutlaka tamamını sonuna kadar izleyiniz. At sahibine göre kişner diyen Alim Işık son günlerde anketlerle algının yapılmaya çalışıldığını, yaptırılan sahte anketlerle Alim Işık'ın yok sayılmaya çalışıldığını, her partinin belediye başkan adayı birer sahte seçim anketi yaptırıyor. Kütahya halkının tamamen algı amaçlı yapılan anketlere kesinlikle asla itibar etmemelerini, asıl anketin otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimde sandıktan çıkan oyların olacağını ifade etti. Alim Işık'ın yaptığı konuşmayı ve haberi kesinlikle mutlaka tamamını sonuna kadar izleyiniz. Kütahya halkına en iyi hizmeti vermeye çalıştıklarını ve yaptığımız yüz on dördüncü hizmetimiz olan hizmetimizi törenle açtık. Açılış törenine diğer partilerden Kütahya Belediye Başkan adayı olan Kamil Saraçoğlu, Eyüp Kahveci'yi, Ahmet Tekdemir, Osman Gezgin'i belediye başkan adayı olarak davet ettik. Gelmediler diyen Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Kamil Saraçoğlu'nu, Eyüp Kahveci'yi, Ahmet Tekdemir'i, Osman Gezgin'i çok sert sözlerle eleştirdi. Alim Işık'ın Çamlıbahçe Parkı'nın açılışına yaptığı konuşmayı ve haberi kesinlikle mutlaka tamamını sonuna kadar izleyiniz. Kütahya Belediyesi'ni ve Kütahya'yı yönetmeye talip olan Kütahya halkı yeniden beni istiyor. Halk benim belediye başkan adayı olmamı istedi diyen Kamil Saraçoğlu mu C H P logosunu kapatıp C H P logosunu görmezden DEM Parti'ye Kütahya Belediyesi'nin kapılarının sonuna kadar açık olduğunu, olacağını Özgür Özel'in talimatıyla sözleşmeye imza atan, askerimizi, polisimizi şehit eden, bebek katili olan P K K terör örgütü P K K'yı destekleyen, teröre destek veren terör sevicisi, terörist P K K'lılarla omuz omuza olan, öldürülen terörist P K K'lıların cenazelerine katılan DEM Parti ile birlikte demlenecek olan C H P'li Eyüp Kahveci'yi mi, Ahmet Tekdemir'i mi, Osman Gezgin mi yönetecek? At sahibine göre kişner dedi. Alim Işık iki bin on dört yılında yapılan seçimde entrikalarla, ayak oyunlarıyla o dönemin valisi ve İl Emniyet Müdürü'nün desteği sayesinde seçimi kazanan AK Parti'nin adayı otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel seçimde o dönemin valisi ve o dönemin emniyet müdürü yok. Hem ayrıca bu dönemde Tepede Cumhur İttifakı var. Tepede Cumhur İttifakı olduğu için iki bin on dört yılında yapılan entrikalar, ayak oyunları Tepede Cumhur İttifakı'nın olmasından dolayı otuz bir Mart'ta kesinlikle yapılamayacak diyen Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık ayrıca şunları söyledi.
At sahibine göre kişneyecek. Bir dilini uzattı. Tüm adayların yarısı ben etmem dedi. Partimiz ve şahsım uyarıda bulunduk açıklamada. Aday olduğu partiyi beğenmiyorsanız amblemini kapatın, verin bana oyları dedi. Uyarımızdan sonra özgeçmişinden hemen danışmanlık yaptığı şirketleri sildi. Niye siliyorsun oğlum sen? Kendinden eminsen. Partini beğenmiyorsan, sen bugün beğenmediğin partide yarın partiden talimat geldiğinde durur da burada belediye başkanı yapar mısın? Yapabilir misin? Yapamayacağını belli etti. Komşu ilimizde Afyon'da olay, yaşanan bir olaydan sonra ertesi gün protokol imzaladı. Yukarıdan ne gelirse demlenmeye hazırım diye. Kütahya kimseyi demlendirmez. Aklınızı başınıza toplayın, işinize bakın. Hesap uzmanıymış. Adımı da kullanarak, diğer adayların da bazen adını kullanarak onlar hesaplar anlamaz diyor. Sen ne iş yaptın kardeşim? Var mı Kütahya'ya bir çivi? Hadi göreyim ben seni. Bir başkası bu pazarların altına iki bin araçlık otopark yapacağını söyledi. Severim. Çünkü biz de daha önceki dön dönemde benimle beraber meclis üyesi adayımızdı. Bugün başka yerde ama onu da uyardıktan sonra o çekildi. O şimdi kendi projelerini anlatıyor. Olur olmaz ayrı konu. Kabe yapacak, tramvay yapacak. Onlar önemli değil. Osman kardeş, duy bunu sen. Meclis kayıtlarını çıkart. Kimin ne yaptığını, ne oyunlar oynadığını oradan bir öğren. Ondan sonra konuş. Neymiş efendim? Meclis elimizi kolumuzu bağlamış. Ona rağmen güçleri yemek, güçleri yetmedi. Biz bunlara rağmen yaptık dedik. Mazeret üretmedik. Senin mazeret üretme hikayeni biz biliyoruz. Sen niye, niye diğer adaylara bir laf etmiyorsun? Çok duygusal ilişkilerimiz mi var acaba yani? Çok mu seviyoruz birbirimizi? Ben Yunanistan'dan mı geldim? Ben bu şehrin şehrüleminiyim beyefendiler. Dilinizi uzatırken doğru yapacaksınız. Diyor ki bir tanesi şovmen, mazeret diyor, üretiyor diyor. Ben hiçbir konuşmamda borçları, pandemiyi, savaşı ve yaşadığımız depremi mazeret göstermedim. Tam tersine. Bunları mazeret göstermeden vatandaşımıza yapılması gereken her türlü hizmeti yaptık, yapıyoruz, ancak biz yaparız dedim. At sahibine göre kişneyecek. Bulunmaz Bursa kumaşı görüyor. Vatandaş diyor beni istedi. Partim beni aday yaptı. O senin partin içinde olay. Ona biz karışmayız. Adı geçen kişinin altı ay hapis cezası ile cezalandırılmasına. Sanığın geçmişi ve benzeri nedenlerle bir bölü altı oranında ayrı ayrı indirim yapılarak beş ay hapis cezası ile cezalandırılmasına. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun elli üçe Taksim bir, iki ve üç maddesi, üçüncü maddesi fıkralarının tatbikine.
Ne diyor bu? Türk Ceza Kanunu'nun diyor elli üçüncü maddesinin birinci fıkrasının B bendi diyor ki seçme ve seçilme ehliyetinden yoksun bırakılır. Bu cezalar alan birisi seçme ve seçilme ehliyetinden yoksun bırakılır. Devam ediyorum. Tatbikinden sonra hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına. Yani beş sene böyle bir olay yaşanmaz ise beş sene sonra kendiliğinden düşer diyor. Ama bu beş sene içerisinde bu tatbik devrede, hukuk kuralları burada değiştirmediğiniz sürece sen seçme ve seçilme hakkını kaybetmişsin. Beş yıl süreyle denetim süresine tabi tutulmasına, yani hükmünü açıklamıyorum ama seni denetliyorum diyor, denetim. Devam. Üste itiraz edebilirsin diyor. İtiraz ediyor. Aynı mahkemeye hükmün açıklanmasının kararını biz kabul etmiyoruz, itiraz ediyoruz diyor. Buyurun kesinleşme şerhi. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Kütahya altıncı Asliye Ceza Mahkemesi. Adını ağzıma almıyorum. Suç tarihi iki bin on sekiz. Gerekçeli karar tarihi on beş Haziran iki bin yirmi üç. Kesinleşme tarihi on dört Temmuz iki bin yirmi üç. Karar türü, hükmün açıklanmasının geri bırakılması ve denetimli serbestlik. Okuyorum arkadaşlar. Suç türü, görevi kötüye kullanma. Kamu görevlileri bilirler. Kamu görevinde görevi kötüye kullanma demek en ağır suç demektir. Gerekçelerini söyledim. Kesinleşme türü itirazın reddi, ceza miktarı beş yıl hükmün açıklanmasının geri bırakılması nedeniyle denetimli serbestlik C M K iki yüz otuz bir Taksim sekiz tecilli hayır. Bu kesin karar arkadaşlar. Hukuk devletiysek milletin kafasını falan bulandırmayalım. Siz aday olmuş olabilirsiniz ama seçilseniz bile yeni bir hukuki düzenleme olmazsa birisi oraya dilekçeyi verdiği zaman o görevi bırakmak zorundasınız. Yapamazsınız. Bunlar bu memleketi yönetmeye talip değerli hemşehrilerim. Bu nedenle bugün bu tarihi mekanda bu tarihi konuşmanın kayıtlara geçmesini istiyorum. Bana kaldı yine iş. Sağ olsun milletvekilimizin birisi kürsüye taşıdı, tık yok. Arkadaşlar ondan sonra duygusallaştı. Çok sevdiler birbirlerini. E nerede o bir partiler? Niye vermiyorsunuz kardeşim? Biz Cumhur İttifakı'nın yukarıda inanmış iki büyüğümüzün bir araya gelmiş iki parçasıyız. Bunu mahkemeye taşımak, itiraz etmek bize yakışır mı?
Biz yapmadık. Ama siz niye yapmadınız? Diğerleri niye yapmadı? Niye yapmıyor? Şimdi burada ittifak var mı hemşerilerim? Yok. Bu arkadaşlar ne diyor? Biz ittifakız. Ampule bas, Alim Hoca'ya gidecek oylar. Merak etme diyor. Burada ittifak olmasın diye basın açıklamalarını biz mi yaptık? Yırtılan biz miyiz? Biz geçen dönemde ittifak olmadan geldik buraya. Savaşarak geldik. iki bin on dörtte birinci sandıktan üç yüz seksen altıncı sandığa kadar her sandıkta önde çıkan sonuç iki saatlik moladan sonra gece yarısı operasyonuyla, sandık oyunlarıyla sonra belediye başkanı seçildi. Rabbim nasip etmedi, oturamadı orada. Dün evvelsi gün bir medyada açıklama yapmış. Bu ışıklar demiş, pavyon ışığı gibi oldu. Arkadaş pavyonları çok iyi bildiği için. iki bin on dörtte bu millete Alim Işık seçilirse Kütahya'ya pavyon açacak dediler bunlar. Ama Rabbim öyle büyük ki o dillerinden çıkan onları terbiye et. Pavyonlarından açtı. Valiliğimizin kararıyla, kapatma kararıyla biz de mühürledik. Şimdi pavyon ışığını ben bilmem. Ama o arkadaşlar pavyonların çevresine ışık koymayı unuttukları için karanlıkta birçok asayiş olayı oldu. Şimdi yeni gelirse oraları ışıklatacak. Yani bunlarla biz o zaman buradan söyleyelim ona. Onları söksün, pavyonların kenarına götürsün. Bu arkadaşlarla yarışıyorum ben değerli hemşehrilerim, değerli basın mensupları. Bunları vatandaşa ulaştırmak sizin bir göreviniz. Sadece ben değilim. Burada kim neyse onu herkes bilecek. Öyle ağzından çıkanı kulağa duymayanların bu şehri yönetmeye talip olması çok büyük bir talihsizliktir. Hakkı olmadığı halde. O bizi ilgilendirmiyor. O devletin diğer mekanizmalarının alacağı karar. Ama şimdi bunu yok sayıp da dilini uzatırsan bir Anadolu çocuğu çıkar, o dili keser. O dili keser. Herkes haddini bilecek. Yarışacak, millete ikna edecek, gidecek ben daha iyi yapacağım diyecek. Alırsa baş tacı biz tebrik ederiz, hayırlı olsun deriz. Çünkü hemşerilerimizin kararı. Saygı duyarız. Ama tüm yargı süreçlerinden tam kanunsuzluk hali olduğu halde eğer oy çokluğuyla iki bin on dört yılında aldığı seçim gibi sandık operasyonuyla tekrar alırız falan diye düşünüyorlarsa o devir geçti. O zaman parlamenter sistem vardı. Şu andaki Cumhur İttifakı'nın iki ana partisi birbiriyle rakipti. O zaman başka vali vardı. O zaman emniyet müdürleri, emniyet personelimiz başkaydı. Şimdi şartlar değişti. Hükümet Cumhur İttifakı'nın hükümeti. Her ne kadar burada olmasa da ama yukarıda var.
Öyle bir tanesi gözünü uzatacak, parmağını uzatacak, tüm olumsuz olabilecek her türlü olaydan kendileri sorumlu olur. Buradan da çağrıda bulunuyorum. Biz burada adliyenin önünde hiçbir evladımızın saçının teline zarar gelmesin, burnu kanamasın diye tüm yargı yollarını denedik. Ama o günün şartlarında hep oy çokluğuyla taleplerimiz reddedildi. Oraya oturmaya kalktı ama neler yaşadığını kendisi biliyor, biz bilmiyoruz.